Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizi Miami'nin merkezinde Amoriga'da bir Alman dönercisine götüreceğim. Alman döneri diyelim daha doğrusu. Almancı döneri. Türkiye'de döneri hepimiz biliyoruz zaten. İranlılar şavarma olarak yapıyorlar. Daha kalın kesiyorlar. Bize çok uygun değil bizim döner kültürümüze. Ama Almanya'da biliyorsunuz döner olayı bambaşka. Özellikle Berlin'de. Valla Almanya'da döner yemediğim şehir kalmadı desem yalan olmaz. Gerçekten de, ama bu işin top noktası Berlin. Makineyle kesilen, sabahleyin hazır donmuş gelen, direkt takılan. Bizde öyle değildir mesela. Türkiye'de genellikle ağırlıklı şöyle yapılır. Akşamdan hazırlanır, süte ya da yoğurt suyuna batırılır, bandırılır, yatırılır daha doğrusu. Sabahleyin takılır ya da akşamdan takılır, sabah hazır olur. Almanya'da genellikle bu işi toptan yapanlar var. Ne yapıyor adam? Arabayla getiriyor. Her dönerciye bir tane hazır takıyor. O da bir tane makinesi var. Tıraş makinesi gibi cır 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 keserek onu veriyor. Şimdi burada da bir tane Miami'de bulduk. Bir gidelim bakalım. Türk mü sahipleri değil mi bilmiyorum. Ama Mediterranean diye geçiyor. Yani o yüzden bir bakacağız. Spitfire diye bir yer. Alman döner yapıyor. Gördüğüm kadar tavuk döner de var. Bizde tavuk döner biliyorsunuz bir tabudur. Kimileri mesela Kaan kardeşim, sevgiler olsun buradan. Ölse geberse tavuk döner yer. Ben onu seviyorum abi diyor. Yapışmış diyor öğrencilikten diyor üzerimize diyor. Ona bir şey diyemem. Hayatta da hiç sevmem tavuk döneri. Tadı olmaz yani. Efendim biraz da şöyle etrafı göstereyim. Miami merkez patlıyor herkes şeklinde. Şimdi bu aralar bir 10 gün yağmur gösteriyor. 10 gün yağmur var. Baya baya, ama şuraya bak abi, artık biliyorsunuz uzun zaman önce şey geçti. Bu maske olayları falan filan bitti. Artık onlar yok. Hayat gayet normale döndü. Döneli çok oluyor hatta. Ülkemize de 1 Temmuz'da dönecek. Her ne kadar 12'den sonra müzik olmayacak deseler de öyle bir şey yok tabii ki. Müzik ruhun gıdasıdır ya. Sevilmez mi müzik? 12'den sonra da önce de her türlü dinlenir. Pardon hanımefendi, bakar mısınız? Burada dönerci varmış. Çok Türk gördüm sizi. Tam bir Türk tipi var sizde. Bir dönerci varmış burada. Nerede bulabilirim?
İleride.
Ne kadar ileride?
Bilmiyorum ki, önünden geçtik ya.
İlerleyebilir miyiz? Beraber ilerleyelim mi hanımefendi?
Beraber ilerleyelim.
Lütfen, size DM'den yürüdüm görmediniz. Ben de canlı canlı sokakta yürüyeyim istedim. <laughs> Ya şurası da var ya, çok sevdiğimiz bir İtalyan ya. Çok güzel yemekleri gerçekten de seviyoruz kendilerini. Yağmurdan dolayı dışarıdaki şeyleri, masaları kaldırmışlar. Yolunuz düşerse mutlaka gelin yiyin. Çok tatlı, çok hoş yemekleri oluyor. Orijinal İtalyan yani, onu demek istiyorum. Gerçekten yalandan İtalyan değil yani. Efendim sizlere Cambly'de yılda sadece bir kez denk gelen özel bir kod vereceğim. Büyük bir indirimden faydalanacaksınız. Yabancı dilin, özellikle tüm dünyada kullanılan İngilizcenin hayatımıza ne kadar büyük faydaları olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Kariyerinizde, yani iş hayatınızda, eğitiminizde, Başka bir ülkede yaşama anlamındaki hayallerinizde İngilizcenin çok büyük bir önemi var. Ben çekiniyorum, konuşamıyorum. Ya bir türlü olmuyor. Aslında ben İngilizce konuşulanların çoğunu anlıyorum ama böyle kelimeleri toparlayıp birdenbire cümle kuramıyorum diyorsanız eğer Cambly tam size göre bir uygulama. 7/24 ana dili İngilizce olan eğitmenlerle pratik yapabileceğiniz, İngilizcenizi geliştirebileceğiniz, hiç bilmiyorsanız da şakır şakır konuşabileceğiniz bir uygulama. Bu uygulamayı aynı zamanda bilgisayarınızdan da kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz yerden, bakın dershane gibi değil. Bu bir özel ders gibi düşünün. Sizin seçtiğiniz eğitmenle, sizin seçtiğiniz saatte ya da istediğiniz zaman ve istediğiniz yerde, sizin seçtiğiniz yerde. Eviniz, ofisiniz, yazlığınız, hatta ve hatta metrobüs ya da neresiyse sizin seçtiğiniz her yerde. İngilizce konuşmak aslında gerçekten de çok kolay. Sadece bir tabu. Bunu yıkın. Cambly bunu çok kolay bir şekilde sağlayacak. Nasıl sağlayacak? Dershanede ya da sınıfta birilerinin içinde değil. Ya şimdi yanlış telaffuz ederim, birileri güler. Öyle bir şey yok. Siz ve eğitmen olacak. Eğitmenin ana dili İngilizce olacak, tüm eğitmenler gibi ve sizden başka kimse olmayacak. Eğlenerek, gülerek, şakalarla İngilizce öğreneceksiniz. Peki bu Cambly ne kadar zamanda bana fayda eder diyorsanız eğer, haftada 3 ders yapıp bunları da 15-20 dakika aralığında tutarsanız eğer 1-2 ay içinde akıcı bir İngilizce konuşabilirsiniz. Cambly ile birçok insanın hayatına dokunduk. Kariyerinde çağ atladılar. Eğitimlerinde çok farklı yerlere geldiler. Yurt dışına taşındılar, farklı ülkelerde yaşıyorlar ve İngilizceleri var. Gayet rahat bir şekilde anlatıp anlayabiliyorlar. Bir aylık aboneliklerde dahil olmak üzere 3 ay, 6 ay ya da 12 aylık aboneliklerde büyük indirimden, yılda bir kez gelen indirimden faydalanmak istiyorsanız 15 İlkay kodunu kullanabilirsiniz. Bu kodu bir kenara not alın, video açıklamasındaki linke tıklayın ve 15 İlkay kodunu kullanın. Eğer ki ben Cambly'yi hiç bilmiyorum, denemek istiyorum önce diyorsanız ücretsiz denemeniz için 15 İlkay kodunu, yani aynı kodu yine kullanabilirsiniz. Yine söylüyorum, garanti ediyorum. İyi ki bunu almışım, iyi ki yapmışım. Böyle çok mailler alıyorum, söylemesi ayıp, şükürler olsun. İyi ki bunu yapmışım, keşke daha önceden yapsaydım. Çok farklı gerçekten de. Okuduğum yabancı kaynakları anlayabiliyorum. Farklı şeyler yapabiliyorum. Eğitimimde, işimde, kariyerimde çok farklı var bana. Gerçekten de çok faydası oldu dedirteceğim. Bunun da garantisini veriyorum. 15 İlkay kodunu unutmayın. Hemen video açıklamasındaki linke tıklayın. Deneyebilirsiniz ya da büyük indirimden faydalanabilirsiniz. Unutmayın, bu indirim yılda sadece bir kez oluyor. Bir kez. Bir aylık abonelikler de dahil tüm aboneliklerde 3, 6 ay, 12 aylık. Hemen deneyin ve hemen indirimden faydalanın efendim. Şimdi geldik Spitfire Döner Kebap'a.
Baba şöyle döner kebap öyle bile yazdığına göre ya Türkler ya Almanya'da yaşayan Türkler buraya açmışlar, artık Amerika'da yaşıyorlar. Ne olduklarını bilmiyoruz. Bakalım şöyle bir insanlar da yiyor. Yiyin tosunlar, yiyin. Baba mekan bu. Sahibi de Türkmüş. Hatta adı da Bertan'mış. Bertan kardeşim nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Baba Amerika'da Miami merkezde Almancı döneri açmışsın ya.
Ya yani doğrudur aslında açılalı bir zaman olmuş bu dükkan.
Doğru mu?
Biz yeni devraldık diyelim, daha doğru olur.
Devraldın.
Diğer arkadaşlara ayıp olmasın.
Eyvallah. Biraz bakabiliriz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Ablacığım bir de kessin de görelim ya. Ben de şimdi sipariş verdim. Dedin ki kuzu, koyun ve inek karışık dedin.
Doğrudur.
Lezzetli dedin. Çok güzel dedim. Ben de sipariş verdim bak şimdi. Çok da kıl adamım, ben söylerim fikrimi de.
Tabii ki lütfen söyleyin.
Eyvallah. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şunu dönerden saymıyorum ya. Sen bu işi yapan adamsın.
Tavuğu değil mi?
Bunu bulundurmak zorundasın. Ona bir şey demem ama şunu dönerden saymıyorum ya. Şu varken ne gerek var baba yani.
Ya açıkçası haklısınız yani Türkiye'de biz de çok tavuk döner yemeyiz.
<laughs> Eyvallah.
Hani genelde et döner severiz.
Doğru.
Ama inanın Amerika'dakiler tavuğu daha çok şey seviyorlar.
Ya burada evet daha da iyi. Şimdi bu Almanya'da bu tıraş makinesi gibi alet çok meşhur.
Doğrudur.
Her şeyi bununla yapıyorlar. Biz de biliyorsun tahta kaşık ve de uzun böyle şeyle keserler. Bu böyle takır tukur kesiyor.
Yani otomatiğe bağlanmış durumda artık öyle söyleyeyim size.
Değil mi? Nerelisin Bertan?
Ben İzmirliyim.
İzmirlisin. Ne zamandan beri burada yaşıyorsun?
Evet. 2013 yılında bize Green Card çıkmasıyla beraber aslında geldim.
Ha, Green Card talihlisisin.
Aynen.
Eyvallah. 8 yıldan beri de buradasın ha?
Tam olarak değil aslında. Birazcık farklı. Benim gidip gelmelerim var ama ailem sürekli burada yaşıyor tabii.
Gittin geldin mi? Eyvallah. Eyvallah. Elim çarptı pardon.
Böyle rica ederim.
Baba. Kes baba kes.
Aynen. Bir kere de komple almam gerekiyor.
O alttan. Aynen. Burada maalesef şey yok Amerika'da. Odun kömürü diye bir şey yok. Odun ateşi diye bir şey yok ya da kömür ateşi diye bir şey yok. Bizde vardır mesela. Bursa'da da çok kullanılır. Orada İskenderciler falan yoğunlukta olduğu için. Ama burada öyle bir şansınız yok. Burada doğal gaz var abi. Gaz var.
Aynen.
Başka bir şey yok yani.
Herhalde burada odun ateşinde yapsak bizi topa tutarlar diye düşünüyorum.
Direkt kapatırlar. Ertesi gün kapanırsın.
Herhalde direkt kapatırlar. <laughs>
Peki baba, şimdi normalde Los Angeles'ta daha önce ben yedim döner. Bowl yapıyorlar. Böyle kase. Sen kase mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Yani bizim de hem kasemiz var, hem pita bread dediğimiz sandviçimiz var.
Neye koyuyorsun? Ha? Oo. Bunu sen mi yapıyorsun?
Tabii bunların hepsi el yapımı.
Vay süper.
Yani arkada fırınımız var ve ciddi anlamda da sevilen bir ekmeğimiz.
Eyvallah. Bunlar da böyle.
Ve dürümümüz var. Üç çeşidimiz var.
Ha anladım. Bu yarım ekmeğin yerini tutan pita dediğimiz bazlama tarzı ekmek, doğru mu?
Doğrudur. Doğrudur.
Bunlar da böyle soğan var, salatalık, domates, ondan sonra pancar, Yeşillik, kıvırcık diyeyim. Jalapeno, acı, cacık. Şurada bak ince cacık da var güzel. Koyu kıvamlı değildir o. Burada böyle değişik şeyler de var. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bunların içine bu koyulur mu, ama Amerika'nın ya da Amerikalı'nın damak zevki farklı.
Ben size daha komik bir şey söyleyeyim. Hani ilk geldiğimde ben de bayağı şaşırdım. Bize lahmacun da var.
Öyle mi?
Evet, lahmacun da var. Ha bu arada İnegöl köfte de var. Demin Bursa dediğiniz için.
Öyle mi? İnegöl köfte de mi yapıyorsun?
İnegöl köfte de var.
Eyvallah.
Lahmacunun içine döner koyduruyorlar.
Lahmacun içine döner koyduruyorlar.
Evet, lahmacun içine döner yani.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Şurada baklava mı gördüm ya?
Evet, baklava da el yapımı bu arada.
Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet. Direkt annem yapıyor açıkçası.
Maşallah. Dükkan böyle ufak tefek görünüyor ama siz bayağı bir şey yapıyorsunuz baba ya.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Gayet güzel. Oh, ablam patatesleri de kızarttı. Tırtıklayayım mı bir tane? <laughs> Götür. Bakayım. Oo. Soslu moslu baba, gayet güzel. Ellere sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi döneri merak ediyorum. Almanya'da şimdi açılış yaparken sen duymadın tabii onları. Almanya'da döner yemediğim yer kalmamıştır diyebilirim.
Doğru.
Bunun da top noktası Berlin biliyorsun.
Tabii.
Ama bazı yerlerde çok güzel, bazı yerlerde dönerle alakası olmayan etler yedim. Yani yalan yok. Seninkini de merak ediyorum, senin döneri nasıl bir şey olacak, ne olacak?
Şu an tabii çiğ alttan çıktı. Yeni takmıştım.
Biz kestik onu.
Tamam.
Onu birazdan gümleteceğiz. Efendim böyle bir şey geldi. Gocemenler, gocemenler. Patates yanında, arkasında bir tane ketçap var. Ayran da söylemiştim. Ayran da güzel. Bu ayranları zaten biliyorum. Burada gayet güzel oluyor. Yani 120-130 gram et var burada. Şöyle göstereyim. Bayağı bildiğim bir et. Farkı ne derseniz tabii ki Türkiye'deki döneri aramayacaksın abi. Yani bizim Türkiye'de hazırlanan odun ateşinde, kömür ateşinde yapılan döneri aramayacaksın. Bu Alman döneri, Berlin style dedikleri, Berlin tarzı dedikleri döner. Bunun farkı ne? Şimdi diyor ki mesela Bertan, abi koyun ve de dana karışık diyor. Normalde zaten öyle oluyor dönerin. Bir yiyelim bakalım. Amerika'da döner ihtiyacımızı gidermek zaten amaç. Burada böyle almış şu an bir döner arayan yok. Hadi bismillah bakalım. Ben önce şunu söyleyeyim. El yapımı ekmek tadı gayet güzel. Etin tadını henüz alamadım. Birazdan alacağım. Kalın yerinden ısırayım. Süper diyemem. Kötü hiç diyemem. Gayet güzel, lezzetli bir et. Ortalama güzel bir lezzeti var. Yani ben burada yarım ekmek arası döner yemek istiyorum diyorsanız eğer gayet sizi her anlamda tatmin edecek bir yemek. Vallahi hoşuma gitti. Ha.
Bunun içine domates, salatalık, biber, turşu istediğinizi koydurabilirsiniz. Ben sade sevdiğim için soğan koydurdum. Bir de canım acı çekti diye jalapeno koydurdum. Yoksa sadece soğanla ya da kekik pul biberle yerim aslında. İçine de hiçbir şey koydurmam. Ben çünkü öyle sade şeyleri sevdiğim için. Ama et koymuş baba yani. Et gibi et gibi et yani. Hani böyle az buz bir et değil. Şu anda 120-130 gram döner Türkiye'de porsiyonu kaç lira bilmiyorum. Burada birazdan fiyatını soracağım bakalım kaç liraymış. Ama dediğim gibi gayet güzel. Şöyle bir şey var. O da makineden kaynaklı. Bazı et parçaları daha kalın. Dönerde kalın et sevmezsiniz. Yani biz Türk olarak sevmeyiz. Dedim ya şavarma yapıyorlar falan diye. Şavarma daha kalın etten yapıldığı için sevilebilir. Şavarma seviyorsanız eğer. Ama bazı etler kalın olduğundan ağzınıza gelebilir. Onun dışında gayet güzel bir et. Patatesleri de kendileri yapıyor. Onlar da güzel. Soslu moslu. Her türlü gider. Asıl patronu tanıştırayım. <laughs> Bertan'ın annesiymiş.
Ay, teşekkürler.
Kendisi sağ olsun biz de takip ediyormuş.
Çok teşekkür. Çok seviyorum sizi.
Zaten Bertan'ı da abi.
Evet, çok seviyorum.
Eyvallah biz de sizi sağ olun. Teşekkür ederiz.
Aile olarak muhteşemsiniz. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Güzel enerjiniz yeter.
Sağ olun.
Bunları şimdi siz yapıyorsunuz.
Evet, bunlar biz yapıyoruz.
İsminiz neydi çok pardon?
Asuman.
Asuman Hanım.
Evet.
Bunları her gün yapıyorsunuz böyle.
Evet, her gün yapılıyor. Ondan sonra müşteriye ısıtılıyor tekrar tabii soğuyor. Ondan sonra müşteriye sunuluyor.
Tamam. Hiç şey yapmıyorsunuz ama dondurma falan yok.
Hayır, hayır.
Günlük yapılıyor.
Günlük yapılıyor.
Hiçbir şekilde dondurulmuyor hiçbir şey.
Hayır, günlük yapılıyor. Lavaş da günlük yapılıyor. Ondan sonra müşterimiz yani Türk usulü pide gibi diyebilirim size.
Oo.
Müşterimiz bunu gerçekten beğeniyor.
Vallahi öyle. Asuman Hanım ben şunu götürürüm ya. Bu şişmiş biraz böyle göbekli benim gibi o da.
Tabii ki. Evet, <laughs> bu da güzel.
O da güzel. O da göbekli bebekli gayet güzel.
Evet, evet.
Asuman Hanım dedi ki ikram edeyim evde dedi kahvaltı yiyin dedi.
Tabii ki kahvaltı yiyin bize alın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ya ortamda burası, her şey burada yapılıyor değil mi?
Evet, evet. Mutfağımız bu şekilde.
Lahmacun da yapıyorsunuz.
Evet, lahmacun da yapıyoruz.
Oğlunuz söyledi. Ondan sonra köfte de yapıyorsunuz.
Evet, her şey. Evet.
Vallahi buraya bir gelin deneyin, gayet güzel.
Zaten restoran oğlumun. Ben ona yardım ediyorum.
Ama diyorsunuz arkadan patronluğumu da yapıyorum. Anne patronluğu.
Yok, yok oğluma yardım ediyorum, destek veriyorum ama daha sonra oturtunca bırakacağım.
Ha anladım, tamam.
Şu anda yardım ediyorum.
İzmir'e mi döneceksiniz?
Evet, yani
<laughs> Memleket hasreti diyorsunuz.
annemler orada, gidip geleceğim.
Ha süper, harika.
Evet, evet,
Her şey buradan çıkıyor. Fıstık. Çok büyük bir dükkan değil aslında Asuman Hanım.
evet, evet, güzel.
Gayet güzel ama tatlar güzel. Bir dahaki sefere de lahmacun ya da köfteye geliriz.
Tamam, tamam.
Bugünlük bunları artık şuradan bir iki tane götürelim. Yapacak bir şey yok.
Vereceğim tabii ki, elimde bekliyorum zaten.
<laughs> Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun. <laughs> Kaçıracağım mı zannettin? <laughs> Bana bakıyordun, kafanı çevirdin. Seninle ilgilenmiyormuş gibi yaptım. Sonra bir anda sana doğru çevirdim. Nasıl pislik bir insanım. Farkında mısın?
Ben çok beğendim.
Hanımefendi beğendiniz mi? Bize gerçek fikrinizi söyleyin.
Gerçekten çok, gerçekten çok beğendim.
Ona göre dükkanı kapatacağız. <laughs>
Döner yediğimi hissettim Miami.
Vallahi ama. Aa süper. Bak yarısını da götürmüş. Rejimdeyim, onu yiyemem, bunu yiyemem. Hamilelik kilolarımı atmam gerekiyor. <laughs> Tırnaklarımı deli kız gibi yaptım, rengarenk. Afiyet olsun hayatım.
Teşekkür ederim.
Bereketli adamım vesselam ya. Ayağımı sürttüm, ortam kaynıyor. Vallahi var ya, benden her dükkana lazım. Vallahi ellerinize sağlık. Gayet lezzetli, güzeldi. Ellerinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bertan Hanım, 120 gram et mi var, 130 gram et var?
Vallahi 120-130 civarı değişiyor onun içinde.
Ne kadar peki böyle bir şey porsiyonu? Birileri gelip yemek istese bilsinler diye söylüyorum.
Şöyle söyleyeyim, direkt sandviç olarak almak istediğinde, pita bread olarak almak istediğinde 10.99'a
10.99.
10.99'a yiyebiliyorlar.
Anladım. Ellerine sağlık kardeşim. Yine geleceğim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Hoşça kal.